Trabzon'un bir vefası bence. Bizlerin Haydar hocamıza duyduğumuz derin muhabbetin bir yansıması. Ben rahmetli Haydar hocamızla hasbihal etmiş, bizzat kendi yazdığı Hoş Geldin Atatürk kitabını imzasıyla bana tes- teslim ettiği, hediye ettiği bir sohbette buluşmuş bir insanım. Çok değerli fikirlerinden ve ülkemizin yarınına dair tespitlerinden orada sıklıkla bahsetmişti. Çok da değerli şeyler söylemişti. Ardından da çok değerli bir evlat bıraktı. Yani Hüseyin Baş Genel Başkanımız, çok sevdiğim, kardeşim olarak gördüğüm, e, televizyonda ya da basın toplantılarında e, söylediklerini de dikkatle takip ettiğim ve değerli bulduğum bir kardeşimiz. E, dolayısıyla hocam e, geride çok değerli bir evlat bırakarak, güzel bir siyasetçi bırakarak e, bu dünyadan göç etti. Bu vesileyle tekrar mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın diyorum. Bugünden bugüne baktığımız zaman ne kadar doğru, ne kadar haklı tespitler olduğunu açıkça görüyoruz. Burada e, kendi partimize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilişkin tespitleri de var hocamın. Bazıları bunu e, farklı değerlendiriyor ama ben hocamın mesajını orada net anlıyorum. Diyor ki e, Amerika işte A K P ile M H P'yi bir araya getirecek, ona H D P'yi eklemleyecek diyor. Türkiye'nin bölünüş yolculuğunu böyle başlatacaklar. İşte bizi de kastederek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de kastederek Cumhuriyet Halk Partisi de diyor muhalefet ediyormuş gibi görünecek diyor. Yani işte aslında tarif ettiği, tariflediği Cumhuriyet Halk Partisi şekillendirmeye, bugün o karıştırılmaya çalışılan, bir takım kadrolara görev verilmeye çalışılan Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyor aslında orada hocam. Ama çok şükür Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu bütün bu oyunları bozacak, alt üst edecek, Amerika ile kol kola yürüyecek bir Cumhuriyet Halk Partisi yap- yapısı oluşmasına müsaade etmeyecek bir hamle yaptılar ve bugün bütün Türkiye'nin umudu haline getirdiler partimizi. Haydar Hocam rahmetli, e, Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ve özellikle e, tam bağımsız Türkiye mücadelesinin yılmaz savunucusu e, Deniz Gezmiş'le ilgili o kadar güzel tespitler yapmıştı ki, yani bunları e, okuyup bunları dinleyip Haydar Hocam'ın o değerli tespitlerini alkışlamamak ve takdir etmemek mümkün değil. Haydar Hocam şey demişti, altıncı filo işte Amerikan askerleri İstanbul'a e, geldiklerinde e, Müslümanım diyenler, inançlı olarak kendini değerlendiren insanlar altıncı filoyu kıble yapıp altıncı filoya karşı namaz kılmışlardı. Ama o günün solcuları diye tanımladıkları Deniz Gezmiş ve arkadaşları altıncı filo defol, Yankee go home diye sloganlar atıyorlardı. Haydar Hocam oradaki tarihi gerçekliği o kadar güzel ifade etmişti ki ve demişti ki o gün Türkiye'nin tam bağımsızlığını savunan o gençler miydi gerçek Müslüman, yoksa Amerika'yı kıble yapıp Amerikan filosunu kıble yapıp namaz kılanlar mı? Toplumun e, belleğinde yeri olan ama unutulmaya yüz tutmuş bu hatıratı da en güzel şekliyle milletimize anlatmıştı.